Biz Xani'yi dedelerin kasidelerinde, anaların yemininde tanıdık. Biz onu Memozi'nin destanında, Nubahar'ın gizeminde tanıdık. Dayandık hep divanına üstadın. Biz onu dost meclislerinde tanıdık. Manevi feyzinden faydalanırken dört dille çevirdiği mısralarından tanıdık. İlme rehber oldu onun Nubahar alfabesi. Manevi ilminden kim ders almamış ki ta ki Said-i Nursi. Onun izlerini taşır memleketin her bir metrekaresi, onu camilere, onu mescitlere verilen isimlerinden tanıdık. Gururlan, gururlan memleketim, gururlan, gururlan ki yüce bir dağın var. Gururlan, gururlan memleketim, gururlan. Gururlan ki İshak Paşa sarayın var. Gururlan, gururlan memleketim, gururlan, gururlan ki AHMED-İ XANİ gibi, Şeyh AHMED-İ XANİ gibi bir bağın var. Bir bağın var.